Evet, herkese merhabalar. Bugün hava çok güzel ve kendimi kent ormana attım. Burayı çok seviyorum zaten. İnciraltı'nda en çok sevdiğim yer diyebilirim. Mis gibi yeşillik alan, mis gibi denizin güzelliği. Tam yürüyüş alanı yapılacak muhteşem bir yer diyebilirim size. Burası biraz esse de gayet denizi çok güzel. Çok sevdiğim bir yer zaten burası. Doğayla iç içe olmayı da zaten çok seviyorum. Beni bayağı huzurlu yapıyor diyebilirim size, öyle söyleyeyim. Yürüyüş de yapmayı seviyorum burada. Öyle. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.